En çok duygulandıran olay. Aa, <laughs> bak bir olay var, unutamıyorum. Metrodan inmişim, eve doğru yürüyorum. Bir tane çocuk tezgahta su satıyor. Bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum tabii. Sigma, grind set, saygı duyuyorum. Dedi aa abi ben seni tanıyorum. Dedi fotoğraf çekilelim mi dedim, olur. Neyse fotoğraf çekildikten sonra böyle bir anda hissettim bana bir şey vermek istedi. Böyle bir etrafına baktı falan. Ve önünde su vardı. Su vereyim abi dedi. Hani bak düşününce çok basit bir şey yani. Su verdi. Ama o an o kadar duygulandım ki. Kendi kendime dedim hani ben bunu hak edecek ne yaptım? Öyle. Selam, şu an bu videoyu editleyen kişi olarak konuşuyorum. Dün yaşadığım bir olaydan bahsetmek için bu videoyu böldüm şu an. Stajdan çıktım ve bir kafeye girdim kahve içmek için. Kafenin kasasında duran eleman bana dedi ki beni hatırladın mı? Dedim nereden? Dedi seneler önce sana su ısmarlamıştım. Dedim sen şaka mısın? Tabii ki de hatırlıyorum. Hatta yakında çıkacak olan bir videomda bahsettim ben senden. Aa cidden mi falan dedi, bayağı sevindi. Kendisi şu an o kafede yönetici olarak çalışıyor ve işinden gayet memnun olduğunu belirtti. Durumu da iyiydi gördüğüm kadarıyla. Ve hepinize selamı var. Pekala, devam ediyoruz.
You, I'll do anything for you to see you smile.